PlayStation Store'daki indirimlere beş yüz kadar yeni oyun eklendi. Yine güzel on tane oyun seçmeye çalıştım bu videoda. Listeme aldığım oyunlar için üst limit elli lira şimdilik. Bilmiyorum ne kadar daha bu fiyat altında videolar yapabilirim. Ama almak istediğiniz bir oyun varsa bence bir an önce alın derim. İlk olarak Sleeping Dogs'a başlayalım. yüzde seksen beş indirimle yirmi liraya düştü yine. Açık dünya aksiyon macera oyunları arasında değeri pek de bilinmeyen bir oyun. Eğlenceli bir oynanışı ve güzel bir hikayesi var. İkinci olarak bahsetmek istediğim oyun Evil Within ilk defa bu fiyata düşüyor. on altı lira şu anda. Korku oyunu sevenlerin mutlaka oynaması gereken bir oyun. Resident Evil'ın yapımcısı Shinji Mikami'nin projesiydi. Ayrıca Evil Within iki de indirimde şu anda. Normalde yetmiş beş lira civarına düşüyordu ve şimdi kırk beş lira. İlk oyununda üstüne koyan bir oyun oldu Evil Within iki. Üçüncü oyun A Night Quest, iki bin on dokuz yılında çıkan bir macera oyunu. Genelde şövalye kontrol ettiğimiz oyunlar biraz daha karanlık oyunlar oluyor biliyorsunuz. İşte mimarisi olsun, müzikleri, ambiyansı. Bu oyun ise öyle değil. Yani biraz daha hareketli, eğlenceli, e, belki biraz daha küçük yaşlı arkadaşlara daha çok hitap ediyor diyebiliriz. Oyunun fiyatı iki yüz otuz dokuz T L'den yirmi üç doksana düştü. Yani yüzde doksan indirim var. Dördüncü oyun God Eater üç iki yüz doksan dokuz liradan kırk dört liraya düştü. Bir aksiyon rol yapma oyunu ve popüler oyunlardan galiba en çok Monster Hunter World'e benziyor. Ama ara sahneler daha çok anime tadında. Ee, bu türü hiçbir zaman sevememiş çok büyük bir kesim var. Sadece Türkiye'de değil, yani Avrupa'da da aynı şekilde. Biliyorsunuz bu tarz oyunlar daha çok uzak doğuda seviliyor. Ama belki de bu ay verilen Persona Strikers'ı deneyip bu türü sevdiğinizi fark etmiş olabilirsiniz de. Hani eğer iyi vakit geçirdiğinizi düşünüyorsanız Persona'da God Eater'a da bir şans verebilirsiniz. Beşinci oyun Kingdom Come Deliverance şimdiye kadarki en düşük fiyatta kırk üç liraya düştü. Indie bir oyuna göre oldukça iddialı bir oyun. First person kamera ile oynadığınız bir rol yapma oyunu. Biraz sabırlı olmanız gereken ve yavaş ilerleyen bir oyun ve fazlaca diyalog barındırıyor bir rol yapma oyununda olması gerektiği gibi. altı numara Yakuza Kiwami iki. Aslında Yakuza'dan başka oyunlar da indirimde. Zaten PlayStation Store'da en uygun fiyatlı satılan oyunlardan aslında Yakuza oyunları. Şu anda yüzde altmış indirimle otuz üç lira ve bu kalitede, bu oynanış süresindeki bir oyun için çok iyi bir fiyat. yedinci oyun A Way Out zaten çok bilinen bir oyun. Bir süredir PlayStation Plus'a özel indirimle geliyor ve fiyatı yirmi altı lira. İki kişiyle oynanan bir hapishaneden kaçma oyunu.
Bir sonraki bahsedecek olduğum bir oyun değil, paket aslında. Bir E A paketi var şu anda PlayStation Store'da. Güya bu paketin fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Neyse, yüzde doksan indirimle şu anda otuz dokuz doksana düştü. Gerçi E A Play aboneliğiyle bu üç oyunu bir ayda aslında bitirebilirsiniz ama yine de elimin altında olsun derseniz Need for Speed, Plants versus. Zombies, Garden Warfare iki ve Unravel var pakette. Tek tek bu oyunları almak isteseniz indirimle muhtemelen elli altmış liraya alırsınız aslında ama yine hani size kalmış. Oyunları anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Plants versus. Zombies zaten oynamışsınızdır. Diğer oyununu sevdiyseniz bunu da alabilirsiniz. Ya pek sevilmedi diye tahmin ediyorum çünkü. Need for Speed zaten Need for Speed, işte Unravel'da sevimli bir platform oyunu. Dediğim gibi bu üç oyun şu anda kırk liraya gelmiş oluyor. dokuzuncu sırada muhtemelen çoğunuzun duymadığı bir oyun var. The Flame in the Flood. Pek sevimli bir hayatta kalma crafting oyunu ve on dört liraya düştü fiyatı. Bu fiyata kesinlikle değeceğini düşünüyorum ama bu tarz oyunları seviyorsanız, yani bu hayatta kalma oyunları herkes çok sevmiyor ya da crafting yapma olayına herkes çok böyle sıcak bakmıyor, ısınamıyor. Dediğim gibi eğer hayatta kalma oyunlarıyla aranız iyiyse bu oyuna vereceğiniz on dört lira sizi pişman etmez. Oyunun Metacritic skoru da yetmiş altı, yani hiç fena değil, değil mi? Bahsetmek istediğim onuncu ve son oyun Gauntlet Slayer Edition. Şu anda otuz altı liraya düştü. Eğlenceli bir oyun. Aslında görünüş olarak biraz Diablo'yu andırsa da oyun pek Diablo'yla yani alakalı değil. Konsolda bu tarz pek iyi oyun yok maalesef. Öyle o açıdan düşündüğümüzde de bence bu oyun alınabilir. Aslında eski bir Atari oyununun, e, remake'i, yeniden yapımı, yani bir rol yapma oyunu. Videonun başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar şu anda beş yüzden fazla oyun indirime girdi PlayStation Store'da. Yine göz atmanızı öneririm. Başka oyunlarda da indirimler var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.